Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine bir Fast and Julian serisiyle karşınızdayım. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Bundan önce hatırlatmıyordum. Oyun başlar başlamaz hemen sizden bir ricam var. Eğer beğeniyorsanız e, yaptığım içeriği ne olur bir beğen atmayı unutmazsanız mutlu olurum. Abone olmayan varsa da olursa ona daha çok mutlu olurum. Ne kadar çok beğeni atarsanız o kadar çok insanın karşısına videom geçiyor. Düşüyor yani. İtemler gördüğünüz gibi burada. Takım arkadaşları böyle. Bakalım bakalım neler yapacağız bugün. Orman çok sevdiğim bir koridor. Koridor olarak geçmiyor aslında. Ya. Lane diyorlar ama lane değil. Orman orman olarak geçiyor. Koridorların arası çok hoşuma gidiyor. Hızlıca kasılabiliyorsun. Minyonla uğraşmıyorsun. Adamlarla çok uğraşmıyorsun. Karşı takıma bir anlık bir baskı uygulayıp geri çekiliyorsun. Baskı uygulayıp geri çekiliyorsun. Mesela mavi güçlendirme aldıktan sonra direkt adamlara, middeki yani ortadaki adamlara yardım edip yine şeye dönebiliyorduk. Ee, neydi o? Hmm. Ormana geri dönebiliyorduk. Hemen böyle yirminci saniyeyi bekliyoruz. on dokuzun bitimine doğru atlıyoruz hızlıca dönmek için. Bu arada size bir detaydan bahsetmek istiyorum. Julian'da ikili combo yaptıktan sonra şu ikili combo yaptıktan sonra artık vurduğumuz kırbacın rengi değişiyor. Turunculaşıyor. Dikkatinizi çekti mi? Bilmiyorum ama şöyle bir şöyle bir kontrol edelim. Adam belki bunu almaya gelmiştir.
Nereye?
Çok güzel. Şöyle hemen önüne doğru. Çok güzel.
Yapman gerekeni yap.
Red'den hemen şeye geçmemiz gerekecek.
Neden?
Kırbaçlara bakarsanız şu dolana kadar turuncu vuruyoruz. Onları almamıza aslında gerek de yok da başlangıç olarak.
Adam iki level kalmış zaten. Hemen ölecek muhtemelen.
Bir düşmanı katlettin.
Şöyle hızlı bir combo. Hemen buradan Wukong.
O karlı geceyi
Altın kasmaya devam. Şöyle.
arın.
Düz vuruş. Bir daha düz vuruş. İkisini de muhtemelen alabilirim. Şöyle bana sekmesin diyecektim ki sekti.
Vazgeç.
Bunu da alabilirim. Güzel. Hemen kaplumbağaya geçiyoruz.
Merhamet.
Biraz gecikmiş olabilirim. Şöyle. Arkadaşlar kaplumbağaya ne kadar yakın olursanız kaplumbağa en yakındaki kişiye hasar veriyor. Mesela tamamen içinde olursanız kaplumbağa en içindeki yakınındaki şampiyona hasar veriyor. Aşağıya hemen bir de geçmemiz lazım. Bu arada size şöyle bir taktik daha vereyim ormanda.
Bu gerekliydi.
Diyelim ormandaki canavarın canı şöyle kaldı. Bırakın ölür o kendisi. Gördüğünüz gibi. Çünkü saniyeye nazaran gerçek hasar vuruyor e, ormancı şeyinden ötürü. E, iteminden. Şu buz pençesinden ötürü. Galiba çalacak gibi. Gerçek hasardan ötürü çalamadı.
Kırıl. Sen kaçamazsın.
Tamam. Bu arkadaşı bir uzaklaştırmasa iyiydi. Neyse. Güzel.
Bu benim merhametim.
Onu da bir altını alalım. Kule altı da aldılar. Aldılar muhtemelen. Aziz Allah Celle Celaluhu. Aziz Allah Celle Şanuhu.
Yapmam gerekeni
İkide iki attı.
Burada sıcaklık yok. Kaçış yok.
Düşman kana doymuyor.
O gülümseme benim değil.
Düşman katledildi.
Neden ki?
İki de iki.
Kişisel bir şey yok.
Düşman katledildi.
Vazgeç. Arın. Savaş yaklaşıyor.
Otomatik item, otomatik ee, şey kullandığım için özel yetenek skilllerimi, yeteneklerimi canı az olana vurdu.
Bu gerçek benliğim mi?
Zaten yanlış komboyu yapmıştım.
Mutlaka tetikte.
Kuleniz yıkıldı. İkide iki. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı.
Bu gerekliydi. Bu canımı yakmadı.
Düşman kaplumbağayı katletti. Buraya kadar. Düşman katledildi.
Ben kaçamazsın.
Katledildi. Düşmanı katlettin.
Bu senin hatandı. Neden ki?
Bir kule yıktı. Seri katil. Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
O karlı geceyi unutma.
Düşmanı katlettin. Saldır.
Kaçış yok.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Saldır.
Zincir.
Katil. Saldır.
Yapman gerekeni yap.
Kana susamış.
Kaçış yok. Nereye?
İkide iki. Çekil. Bir kuleyi yıktın.
Bu benim merhamet. Renkler. Arın. Vazgeç.
Takımın lordu katletti.
Her yer siyah. Sırada kim var? Kişisel bir şey yok. Bu benim
Gayet güzeldi. Konuşmayı durdurmamın sebebi ezan okunuyordu.
O gülümseme.
Daha hassas olmaya çalışıyorum. Bunlarda biraz zayıflık gösteriyor olabilirim. Vahşimizi de attık.
Zincir.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Maç skorlarını da gösteriyorum ve hemen bu videodan buraya kadar diyorum. Beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlarda bekliyorum. Elimden geldiğince cevaplarım size. Oyun hakkında, hayatınız hakkında. Sadece yorum yaparım. Yardımcı olmaya olabileceğim bir konu varsa olurum. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.